Nasılsınız? Karneleri aldınız mı? Nasıldı karneleriniz? Hoş geldin İran. Deden nasıl oldu? Daha iyidir inşallah. Evet, seni hatırladım. İsmin Yiğit değildi sanırım. İyi mi peki şu an deden? Umarım iyidir. Ama ismini hatırlamıyorum. İsminin Yiğit olmadığını biliyorum ama diğer ismini hatırlayamıyorum. Hoş geldin Sidal. <clears throat> Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Karneleri aldınız mı? Biz karnemizi sabah aldık. Diğerini de az önce aldık. Güzeldi, güzel geçti. Hoş geldin Neslihan. Tabii ki kalp yaparım. Tamam. Çok uzak oldu gözler. Maviş, in lütfen.
Tabii ki sabitlerim. Oo, maşallah Niran. Hoş geldin Fatma. Göz arasındaki boşluk çok fazla olduğu için gözü biraz ileriye aldım. Boşluğu daralttım. Hoş geldin Yunus. Hoş geldin Sema. yirmi altı yaşındayım. Sizler kaç yaşındasınız? Maviş kaçtı gitti ya. Hmm, oğlumdan yaş büyüksün Niran. Benim oğlum da sekiz yaşında. Ama dokuz olduğunu ısrarla söylüyor. Ben de bazen tamam diyorum, sen de dokuz yaşındasın. Bu yanıma gelirse gösteririm. Bugün çocuklarla dışarı çıkacaktık. O yüzden erken açtım yeni. Normalde bu saatte açmıyorum. Bir on beş dakika sonra kapatırım herhalde. Tabii ki kalp yaparım. Hoş geldin Ayan. Tanıyorum artık seni. Kaşlarımı geçsem.
Hayalden portre çiziyorum. Ya vurmasana bana Maviş. Maviş beni gagalıyor, küsmüş yine bana. Dün kafesine koydum, kaçtı gitti, gelmiyor. Sizin kuş, kuşunuz varsa eğer kafeste duruyor mu? Bizimki hiç durmuyor. Kafesine girince bir yolunu bulup çıkıyor ve bize küsüyor. Teşekkür ederim Niran. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Fatih. Oğlumun ismi Fatih Fatma. Küçüğünün ismi de Furkan Yusuf. Evet, benimki de kaçıyor. Bir bakıyorum çıkmış. Ama pencere falan açık olduğunda evden kaçmıyor. Sadece kafesinden çıkıyor. Geliyor burada benim telefonumun üstüne konuyor. Bir de tuvalimin, tuval değil ya, şövalyenin üstüne konuyor. Ve oradan hiç inmiyor. Hep orada. Ya Ümit, keşke bizimki de kafeste çizsi dursaydı. Hayır, dünkü çizim bitmedi. Artık hep onu çiziyorsunuz dediğiniz için. Bir bakayım buralardaysa göstereyim size. Bu şekilde. Bu bitmeyecek sanırım. Sıkıldım artık, bırakacağım muhtemelen, böyle yarım kalacak. Benim bütün güzel çizimlerimin kaderinde bu var zaten. Sürekli yarım kalıyorlar. Çünkü çok zaman alıyor ve ben de sıkılıyorum. Allah teşekkür ederim. Ya benim bir ara çizebilirim ama.
Hoş geldin Ayşe. Tabii ki kalp yapalım. Sonra çizime devam edelim. Ya benimki muhabbet kuşu ama. Ve çok yaramaz. Ne peki? Papağan mı? Yok, yoksa bülbül mü? Hoş geldin Ayşe. Yo, bence güzel oluyor. Hiç de iğrenç değil. Hmm. Sultan papağanı. Onlar daha mı çok kaçıyor kafesten? Şöyle.
Hayır. Geç. Mübariz sırf konuşmak için. Muhtemelen benim yerime karşına başka biri çıksaydı yine aynı şeyleri söyleyecektin. Herkes kendi içindekini söyler. Kendinde olanı. Hoş geldin Nilüfer. Teşekkür ederim Nilüfer. İmamzade hoş geldin.
Bir şey olmaz.